Allah Azze ve Celle sadece kendisine karşı saygı gösteren ve hayatını bu sorumluluk üzere yaşayan kimselere hoş bir hayat yaşatır. وَمَنْ يَعْمَلْ مِنَ الصَّالِحَاتِ مِنْ ذَكَرٍ أَوْ أُنْثَى. Kim salih ameller yaparsa, erkek olsun dişi olsun, rolü ne kadar farklı olursa olsun o rolleri biçen Allah Azze ve Celle. Hangimizi hangi rolde sınayacağına karar veren Allah Azze ve Celle. Ama hangi rol içerisinde olursak olalım sorumluluğumuzu yerine getirdiğimizde aynı sonuca kavuşuruz. Bu da fırsat eşitliğinin sonucu. Mümin olsun yeter ki, erkek olsun dişi olsun dedi Cenab-ı Hak, fark etmez. Yeter ki mümin olsun. وَمَنْ يَعْمَلْ مِنَ الصَّالِحَاتِ Salih amel işlerse min zekerin ev unsa, erkek olsun dişi olsun fark etmez. وَهُوَ مُؤْمِنٌ, bu kayıt önemli ama mümin olduğu halde böyle kimselere Cenab-ı Hak فَلَنُحْيِيَنَّهُ حَيَاةً طَيِّبَةً, biz ona hoş bir hayat yaşatacağız. Bu hoşluk servetler, saraylar, mülkler anlamında değil. Bu hoşluk mutluluk anlamında. Bu hoşnutluk kişinin kendisini iyi hissettiği, güzel bir hayat yaşadığını söylediği bir neticeyle son bulacak. Diğer türlü mülkiyet içerisinde sıkıntı, zorluk, Cenab-ı Hakk'ın maişeten danka dediği sıkıntılı bir yaşam. Cenab-ı Hakk'a sırt döneni de Allah Azze ve Celle maişeten وَمَنْ يُعْرِضْ عَنْ ذِكْرِ رَبِّهِ يَسْلُكْهُ عَذَابًا صَعَدًا. Rabbini anmaktan uzak duran, sekülerizm ne demek? Cenab-ı Hakk'ı hiçbir konunun içerisine sokmak istemeyen, bütün konularını, bütün denklemlerini, bütün çözümlemelerini, bütün yaklaşımlarını Allahsız masaya koyan ve öyle sonuçlandırmaya çalışan yaklaşım demek. İster ferdi planda olsun, ister toplumsal planda olsun. Hatta isterse astronomik planda olsun. Yaratıcı faktörünü ki o her türlü diğer parametrelerin de var edicisi, devre dışı bırakarak konuları ele alan bir yaklaşım. وَمَنْ يُعْرِضْ عَنْ ذِكْرِ رَبِّهِ, Rabbini anmaktan böylece i'raz ediyor, yüz çeviriyor. Cenab-ı Hak dedi ki bunları sanmayın ki mutlu oluyorlar. يَسْلُكْهُ عَذَابًا صَعَدًا. Allah Azze ve Celle onları en hafiften en üst yükseğine doğru bir azabın içerisine alır ki bu sürekli tırmanır. Yani yarını daha sıkıntılı olur, sonraki günü daha sıkıntılı olur, sonraki günü daha sıkıntılı, daha mutsuz olur. Görünürde kılığı, kıyafeti düzgün, dişlerini gösteren bir varlık görsen de onun yüreğindeki Mutluluk, sekinet, hoşnutluk, mümin, en fakir bir mümin yürektekinden bile son derece daha az cılız ve gün be gün karar, karalmakta, kararmakta ve azalmaktadır. يَسْلُكُ عَذَابًا صَعَدًا. Cenab-ı Hak böyleleri için maişeten danka, bunu vaat etti, sıkıntılı. وَمَنْ يُعْرِضْ عَنْ وَمَنْ يَعْشُ عَنْ ذِكْرِ الرَّحْمَنِ وَمَنْ يُعْرِضْ عَنْ ذِكْرِ رَبِّهِ وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَاِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكَ. Beni anmaktan kim iraz eder, yüz çevirirse, ya bunu Allah yaratmış dediğinde nereden çıktı Allah? Bu böyle oldu, şöyle oldu, böyle oldu, Allah'ı bu konuya yanaştırma. Hangi konuda Cenab-ı Hak ile konuyu müzakere etmeye kalktığınızda kaşlarını çatan, bundan huzursuz olan, siz de Allah'ı her konuya bulaştırıyorsunuz misali yaklaşan o tavır, o hoşnutsuz tavır var ya, demin söylediğimiz, hayvandan daha aşağı olan, Cenab-ı Hakk'ı anmaya bu denli hazımsız bulunan, Allah Azze ve Celle onların içlerini öyle huzursuz, öyle perperişan, öyle sıkıntılı eylemiştir ki bunun öfkesiyle gün be gün daraldıkça iyice agresifleşir. وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَاِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكَ. Bunlar haşrolunduğu zaman da tekrar diriltildiklerinde de وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى. Onu ama haşrederiz, kör haşrederiz. Dünyada da içini köreltmişti zaten Cenab-ı Hak. O hakkı görmek istemedikçe, kapandıkça Allah da onu kapattı. فَلَمَّا زَاغُوا أَزَاغَ اللّٰهُ قُلُوبَهُمْ. Dolayısıyla kıyamet günü de فَاِنَّهَا لَا تَعْمَى الْأَبْصَارُ وَلَكِنْ تَعْمَى الْقُلُوبُ الَّتِي فِي الصُّدُورِ. Göğüsler içerisindeki o kararmış, körelmiş kalpler bu kez körelmiş gözlere dönüşür, kör olarak diriltilir. قَالَ رَبِّ لِمَ حَشَرْتَنِي أَعْمَى. Dedi ki Rabbim beni niçin ama haşrettin? وَقَدْ كُنْتُ بَصِيرًا. Halbuki ben görür idim. Cenab-ı Hak dedi ki قَالَ كَذَٰلِكَ أَتَتْكَ آيَاتُنَا. Sana aynen böyle ayetlerimiz gelmişti. فَنَسِيتَهَا. Sen onları unutuverdin. Umursamadın, ciddiye almadın, arkana attın, göz ardı ettin, görmezden geldin. وَكَذَٰلِكَ الْيَوْمَ تُنْسَى. İşte bugün de aynı şekilde unutulacaksın, ciddiye alınmayacaksın, fark edilmeyeceksin, görmezden gelinip unutuluvereceksin. وَكَذَٰلِكَ الْيَوْمَ تُنْسَى. Allah Azze ve Celle unutmaz. Ama özellikle unutmak isterse Cenab-ı Hakk'ın artık seni bir daha Unut, unutması durumunda seni bir daha hatırlaması, bir kişinin Cenab-ı Hak tarafından unutulması korkunç bir şeydir. Cenab-ı Hak onlara dedi ki قَالَ اخْسَئُوا ف۪يهَا وَلَا تُكَلِّمُونَ. Artık orada sinin ve bir daha konuşmayın. Bu onların sonsuza değin susturulup unutulmaları. İşte bu korkunç akibet, dünyada Cenab-ı Hakk'ı sürekli unutmaya çalışan, sürekli onu göz ardı etmeye çalışan, o birileri tarafından veya ibretli yaşadıkları üzerinden hayatı içerisinde sürekli gündem oldukça bundan rahatsız olan, onlara ayetlerimiz okunduğu zaman dedi Cenab-ı Hak, تَعْرِفُ ف۪ي وُجُوهِ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا الْمُنْكَرِ. O kafirlerin yüzlerinde o hoşnutsuzluğu hemen fark edersin. يَكَادُونَ يَسْطُونَ بِالَّذ۪ينَ يَتْلُونَ عَلَيْهِمْ آيَاتِنَا. Neredeyse ayetlerimizi kendilerine okuyanların üzerine çullanacaklar. O kadar rahatsız, o kadar hoşnutsuz, o kadar sıkıntıya giriyorlar. Cenab-ı Hak dedi ki sen onlara de ki, burası çok ironik ve çok güzel. قُلْ هَلْ أُنَبِّئُكُمْ بِشَرٍّ مِّنْ ذَٰلِكُمْ. Tam onlar bu sıkıntıdayken de ki bundan daha kötüsünü size söyleyeyim mi? En-nâr, ateş. وَعَدَهَا اللّٰهُ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا. Allah zatını yok sayanlara vaat ettiği şeydir o ateş. Cenab-ı Hakk'ı duymaktan bile, hatırlamaktan bile, konuşmaktan bile bu kadar rahatsızsınız ya, Allah'ın hakkınızdaki size olan tehdidi, vaadi cehennemdir. Bu sizi daha çok rahatsız etsin. En-nâru. Dolayısıyla ucu böyle bir yere çıkan <clears throat> bir tekrar dirilmeyi, ucu böyle bir yere çıkan bir tekrar dirilmeyi konu ederler mi, konuşurlar mı, düşünürler mi, akıllarından geçirirler mi? Akıllarından geçse bunu hemen dağıtıp yok etmek istemezler mi? Cenab-ı Hak dedi ki لَا يَرْجُونَ نُشُورًا. Onlar tekrar dirilmeyi şey yapmazlar, istemezler. Derler ki اِنْ هِيَ اِلَّا حَيَاتُنَا الدُّنْيَا. Hepsi hepsi işte bu dünya hayatımız. وَمَا نَحْنُ بِمُنْشَرِينَ. Biz tekrar dirilecek değiliz.